Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün yedi bin T L'lik bir kasayla yine en sevdiğim oyunda sizlerle birlikteyim canlar. Bugün çok farklı bir şey deneyeceğim canlar. Zaten az sonra göreceksiniz. Ee, önce ufaktan farmlayacağız. Bugün oyunun ilk oyunu canlar. Böyle ufak tutarlarda farmlayacağım. Ondan sonra biraz daha tutarı büyüteceğim. Ama asıl bomba bu değil. Asıl bomba bugün aklımdaki plan şu arkadaşlar. Ee, yeni bir şey denemek istiyorum. Dün biliyorsunuz ki canlı yayında çok büyük kayıplar verdik. Bunları bir şekilde toparlamam gerekiyor. Bu yüzden olabildiğince yüksek alım yapmam gerekiyor ki bu kadar zararı toparlayabileyim diye. Ee, bunun için de ne yapacağız biliyor musunuz? Tahmin edebiliyorsunuzdur muhtemelen. Beni az çok tanıyanlar şu an ne yapacağımı az çok kestiriyordur. Ee, bugün full all in günü arkadaşlar. Bugün geleni atacağız, geleni atacağız, geleni atacağız. Ta ki yüksek güzel bir kazanç vurana kadar ya da batana kadar. Bu şekilde deneyeceğim arkadaşlar. Olur olmaz bilmiyorum ama ay alıyorum. Hemen altı bin aldım. Ee, ama ümidim yüksek çünkü oyunun kasasını dün inanılmaz fazla besledik. O yüzden güzel şeyler olacağına inanıyorum. Bakacağız, göreceğiz abi. Bu arada biliyorsunuz ki kanalımda spam problemi var. O yüzden attığınız her beğeni benim için çok önemli. O yüzden canlar, videolarımı izlemekten keyif alıyorsanız lütfen şimdi videoya bir beğeni bırakmayı unutmayın efendim. Teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Dedik ve oyuna focusing. Şimdi Cano, dün dediğim gibi bayağı bol keseden kaybettik. Bayağı bayağı kaybettik. Dün oyun yani izleyenler olmuştur. Gırtlağına kadar kapalıydı oyun. Yani ne atarsak böyle kumbara gibi kanka. Dün Pragmatic'in bütün oyunları kumbara gibiydi. Atıyorsun gidiyor, atıyorsun gidiyor, atıyorsun gidiyor. Ne atarsan at. Büyük at, küçük at. Hiçbir şekilde kar yazamadık, faydasını göremedik. Yani bu kadar beslemeye oyun böyle tırnak kadar açıldıysa bile güzel bir kazanç alırız. En kötü zararımızı çıkarırız diye düşünüyorum. Tabii bu her zaman işe yaramıyor. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Şunu dipnot olarak geçmem gerekiyor galiba. Yorumlardan gördüğüm kadarıyla. Arkadaşlar bu bir kazanç kapısı değil. Yani hayallerinizi yıkmak istemem ama sürekli para kazanmanız, sürekli vurgun yapmanız mümkün değil. Bu kanalda arkadaşlar sizlerle yakaladığım güzel anlarımı paylaşıyorum. Bunun dışındakilere tabii ki de kayıplar yaşıyorum. Arkadaşlar kayıp yaşamadan oynayamazsınız. Çünkü bu bir şans oyunu. Bilginiz olsun. Bunu da söylemiş olayım, rahatlayayım. Ondan sonra yorumlarda görünce sinirleniyorum. Peşin peşin söyleyelim. Burada sekiz bin lira yaptık. Güzel. Spin bitmedi. Bayağı güzel uzatmalar aldık aslında ama bakalım. Bakalım bakalım.
Eğer oynamıyorsanız da oynamamaya devam edin canlar. İzlemek size keyif veriyorsa sadece izleyin. Dediğim gibi sürekli kazanmak ne yazık ki mümkün değil. Az önce anlattığım gibi dün canlı yayında güzel bir kayıp yaşadım mesela. Yani bu işin kaybı da var. Kazancı da var. Bunu unutmamak lazım. Kazanç kadar kayıp da bir ihtimal. Bunları oynayacaksanız ya da oynuyorsanız bunları göz ardı etmeden oynayın. Sorumluluğu kendinize yükleyin arkadaşlar. Sonra geliyorsunuz sorumluluğu bana yüklüyorsunuz. Hiçbir şey yapmamama rağmen ilginçsiniz vallahi. Gene benim ufaktan bir tadım kaçıyor Cano. Çünkü oyun tamam güzel fena değil de öyle yüksek bir kar yazamıyorum. Neden onu bilmiyorum. Dinlendir güzel. Üzüm versene. İyi güzel fena değil. Bu ne lan? Neymiş bu? Adobe. Vay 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 vay. Lisanssız kullanıyormuşum. Erkeğim galiba ya. Dur şimdi sal beni Adobe'ciğim. Beni bir beş dakika salarsan sana zahmet. dokuz gün içinde devre dışı bırakabilirsin. Sıkıntı yok. Şimdi buraya erik ver. Karpuz ver. Ama ver. Atayım şuraya. Kaç oldu? on üç. on dört kan patlasak ya. on dört oldu gerçi. Bak üzüm, muz. Combo basit. Sonra mavi. İşte ekrana bak ya. Neyse güzel. Bu fena olmadı. Bu fena olmadı. Yani kayda değer ilk karımızı bu yazdı. Neyse oğlum fena değil. Güzel eldi, başarılı eldi. beş tane spin var. Şurayı bir otuz bandına çıkarır mıyız acaba ya? dört spin var sonuçta. Minimum bir otuz yapsa çok tatlı olur burası. Küçük küçük oynayacak muhtemelen. Oynarsa o da. yirmi beş. Hadi lan. Hadi verdin lan. İki erik karpuz olur. Güzel. Hadi bir de karpuz var şuraya da yeşil. Güzel. Hadi bir yüksek çarpan. Harikasın. Harikasın. Güzel oğlum. İyi, otuzu geçtik. Güzel. İstediğim gibi oldu. Sonunda oldu. Şimdi o zaman otuz alalım.
Aldım otuz babuli. All in. All in, all in, all in. Ya küçükle katlayamam kanka. Yani bu nasıl diyeyim? <clears throat> Dünkü zararı öyle çok küçük kasalarla çıkarabileceğime inanmıyorum ya. Ne verecek ki? Örnek veriyorum. beş dört yüz max ne ödeyebilir ki? Hadi ödesin on beş ödesin yani. yirmi ödesin. O da kaç x yapıyor yani o, o rakamları ödemesi için. Ama mesela otuzda bahsettiğimiz x atsı güzel hit bu arada. Güzel, bayağı büyük bir kısmını çıkardım alımın. otuzda şöyle bir dört x on x falan atsa üç yüz k yapıyor kanka. Bence alınmaya değer bir risk. <clears throat> Ya bir de bugün kafaya koydum ya. Mental olarak onu kendime oturtturdum kanka. Bugün yani bilgisayarı açtığım zaman, tamam mı? Oyunun başına oturduğum zaman bugün şunu söyledim kendi kendime yani. Bugün büyük zorlayacağım ama kasayı büyük girmedim. O avantajım. Yani şu an kasa büyük. Kendi büyüdü. Ben büyütmedim sonuçta. Ben yüklemedim. İşin avantaj kısmı burada. İşin püf noktası. All-in'le devam edeceğim abi. Ta ki kasa altı haneli rakamlara çıkana kadar devam yani. Bugün bir altı haneli vurgun şart. İyi money back. Bir otuz beş alalım. Şimdi Cano. Şuraya bir en, en az en az seksen k. Hadi oğlum. Çok da değil aslında lan. Alımın iki katı yani. Öyle manyak bir şey de istemedim ama. Yapar mı acaba? Galiba batıyor. Tamam. Bu olur. Ama devam etsene komboya. Üzüm var orada. Muz var oğlum ya. At iki yedik. Güzel. Üzüm ver. Mavi ver. İyi neyse. Alımı çıkardık ya. Alımı çıkardık. otuz dokuz kırk bir kasamız var. İyi. Tamam. Ay oğlum hmm, harbi. Harbi şimdi vuracağım kıracağım bir şey ya. Yeşili kesiyor. Altını kesiyor. Sal da oynayalım be. Valla sal da oynayalım oğlum ya. elli bir bin. elli binlik all-in geliyor. elli binlik all-in geliyor. Ya elli bin en kötü on k öder. Bence. Ya batsa dahi en kötü on k öder. on k ödese oradan on k ile devam ederiz ya. Ne yapalım? En <clears throat> azından normal bir tutar alır çıkarız yani. on k ile ne bileyim. Bir kırk k yaparız. kırk elli k yapıp çıkarız. Yani alınabilir bir riskti de ilk beş spin bomboş döndü. Geçmiş olsun galiba bana. Benim galiba bir, bir saatim var ya bunun başında. Geçmiş olsun. Ya elli x'i attın yere.
elli x'in attığın yere. Yani ne güzel oynuyordun yani. Ne gerek vardı ki böyle bir şeye ya. yirmi beş. üç dört yüzde kasada var. yirmi sekiz. Şuradan da onunu. Ne oluyor? Yeşil gelecek. Muz. Biraz daha çarpan lütfen. Güzel. Ne kudum oyun güzel. Bu kadar lan. Bu kadar be. Dün de anamı ağlattım. Bugün ben vuracağım işte ya. Bu kadar basit lan. Ucube aşağılık be. Güzel. beş yüz atmayı da aldık. Ya bu kadar ya. Abi dünden beri o kadar sinirliyim ki anlatamam size ya. Kudurdum var ya dünden beri. Sonunda patladı ya. Dünden beri kudurdum kanka. Yani kelimenin tam anlamıyla kudurtmuştu beni oyun sonunda be. Oh be. Tamam salacağım salacağım. Kasa çok güzel. Kasa neredeyse yüz otuz bin. Zararımı çıkardım. Burada bırakıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Gece on ikide yayın var. Canlı yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.